Check-out yaptık, otelden ayrıldık.
Aynen.
İstanbul'dan da ayrılmak üzereyiz. Otel nasıldı? Otel iyiydi, temizdi, güzeldi. İçeri...
Güzeldi.
Otelde tek bir benim şikayetim, yani bu personelden ilgisi yok. Tek şikayetim odaların çok gürültülü olması. Yani yan tarafta bir şey oldu mu direktmen bizim odadaydı.
Ama o insanların terbiyesizliği, sabahın köründe çıkan insanlar bağıra bağıra koridorda konuşmalarıydı.
Evet, şuradan da bir sağ salim geçersek. Şuradan gidelim. Zaten araba gelmez buradan. Şu andaki yürüdüğümüz yol otelden metroya. Metroda Sabiha Gökçen Kadıköy ve istikamet Sabiha Gökçen.
Bizim için bakalım bu otelden Sabiha Gökçen metro ile kaç dakika sürecek?
Biz bayağı bir erken çıktık ya, otel odasında bekleyeceğimize gidelim de havalimanında bekleyelim diye erkenden çıktık. Metro şurada işte. Burası Maltepe Huzurevi.
Herhalde iki üç saat uyudum.
Diyor bana uygun.
Sen horladın canım. Metro da geldi.
Ne diyorum ya,
Bayağı dolu. Böyle uslu uslu oturuyor. Adam.
Kaç dakikada geldi?
Valla yarım saat olmadan geldi. Çünkü dokuz elli sekizde e, binmiştik.
Kaçta?
dokuz elli sekizde on, on yirmi yedide de aşağı indik. Üç aşağı beş yukarı yarım saat sürdü diyebiliriz.
Aynen.
Bagaj sarma üç yüz elli T L'ymiş.
Bayağı pahalı.
Hmm.
Şeye bakacağız. Kuala Lumpur'a.
Kuala Lumpur'a bakmayacağım. Doha'ya bakacağım. on bir otuz daha Doha bak. Doha B bir B altı.
B bir veya Türkiye'de olacak.
Şu anda evet aynen.
yirmi birinde, değil mi? yirmi birinde gidecek.
yirmi birinde gidecektik. Ama iyi ki de olmuş. Hem daha güzel bir uçakla ama aktarmalı, o direkt gidiyordu.
Ya işin komik tarafı Kuala Lumpur'a gittiğimizde otelimiz yok.
Daha otelimiz yok.
<laughs> yirmi birinde uçağımız kalkacağı için o zaman oteli almıştık. Sizinle bakıp göreceğiz.
Yani.
Nasıl bir otel bulacağız. Ya da bulamayıp.
Uçtuğumuz uçak Katar. Business class'ın varsa geç.
Business class'ım yok maalesef. Yalnız haberiniz olsun, Kuala Lumpur'a geliyorsanız internetten bir form doldurmanız gerekiyormuş. O formu doldurmadan geçiş yapamıyorsunuz.
Bir. Vallahi bilmiyordum ki. Tamam. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Hemen ben de T C'mi vereyim. <laughs> Bilmiyoruz ki. Ülkemin, ülkemin şeyleri niye kullanılmıyor? Vallahi billahi. Egom yükseldi tatile gitmeden. Amin. Amin. Ben hayatımda bu kadar cici bir polis görmedim.
Hı?
Bu kadar cici bir polis görmedim.
Aynen. Şimdi ben size biraz bilgi vermek istiyorum. Şimdi İstanbul'dan bildiğiniz gibi Kuala Lumpur'a gitme, uçmaya, uçmak istiyoruz. İstanbul'da bizden bazı şeyler istediler. Mesela Kuala Lumpur'a girdiğinizde dahil e, eskiden bir form dolduruyordunuz. Uçakta veriyorlardı. O şimdi dijital bir alanda olmuş. Dijital bir form doldurmak zorundasınız. Hani ne, ne, formda ne soruyor? Kişisel bilgiler, pasaport numaran, ondan sonra C M A, kaç gün kalacaksın orada, ne zaman giriş yapacaksın, ne zaman çıkacaksın. Onu söylüyorlar. Ve sizden bir de Malezya'dan çıkış bileti istiyorlar. Mesela bu ne olabilir? Uçak bileti olabilir, otobüs bileti olabilir, tren bileti olabilir. Yani böyle şeyler, bunları istiyorlar. Ya biz yapmamıştık. Ben böyle bir şeyden haberim yok. Biz yapmamıştık. Bir de yani iki üç dakikanın içinde de sen Malezya'dan bir çıkış bileti bul bakalım. Tren bileti olsun veya otobüs bileti olsun. Yani en ucuz bilet hangisiyse ondan bulmaya çalıştık. Yani bize yetmiş euro girdi. O da Air Asia'dan bir ay sonraya Kuala Lumpur'dan Phuket'e bir uçak bileti aldık yetmiş euroya. O da ne yapıyor? Ee, üç yedi iki bin, iki bin beş yüz lira falan yapıyor. Yani daha için, o yetmiş euronun içinde daha şey de yok. Adını sen getir. Valiz yük hakkımız falan da yok. sekiz kiloluğuna yetmiş euro.
Yani Kuala Lumpur'a gidiyorsanız İstanbul'dan bir form doldurun öncesinden, onu bir araştırın. Hatta ben size linkini yazarım, aşağıya koyarım. Ve bir de çıkış bileti istiyorlar. Onu da yapın, çıkış biletini. Neyse, birazdan uçağa bineceğiz. Elif telefonunu şarj, şarjlıyor. Bize her yer Paris. Uçağa doğru gidiyoruz.
Evet, uçağa doğru gidiyoruz. Bakalım sabah bayağı bir uğraştık. Halil anlatmıştır size. Neyse, nazar boncuğu olsun. Bir maşallahınızı alırız.
Nazar boncuğu yetmiş eurodan olduk. Aynen.
Yapacak bir şey yok. Neyse, ne yapıyoruz? Şeyimizi bozmuyoruz, moralimizi.
Thank you.
Halil diye diye çocuk gelmesin, çocuk gelmesin diye diye önümüzde çocuk oturuyor.
Hiç sevmem çocuk.
Şeyi çekiyor yani.
Şey, birazdan perdeler kapanacak. Ondan sonra onlar portakal suyu içeceğiz. İçecekler.
Biz <laughs>
Biz de bok yiyecek yani.
Ama yalnız baksana, yastık, ondan sonra battaniyeler falan verdiler.
Evet.
İlk defa yani. Turkish Airlines'a da gittik de bu kadar şey yoktu.
Yok, onlar da veriyor da bunlarınki biraz daha fazla.
Evet.
Ya zaten Qatar Airways herhalde en iyi uçak şirketi seçilmiş.
Ağzını yüzünü kırarım sen. Hepinize iyi yolculuklar. Ne diyor? Turşiyan rızık zamanı oğlum diyor.
Rızık zamanı.
Neler varmış? Ne seçtik? Büyük burger, patates püresi, herhalde şu tatlı.
Köfte patates püresi.
Salata, bir tane küçük ekmek, su ve içecek. Afiyet olsun. Şurası herhalde bir özel plaj. Zenginlikli olsa gerek.
Geçmiş olsun. Doha'ya inmiş bulunmaktayız. Next station Kuala Lumpur. Abo, bu ne sıcak.
Anam.
Ha? Yanıyorum tam. Neredeyiz? Arabistan'da. Geçen sefer kaçırdık. Bir buçuk saatimiz var.
Hmm.
Ayağımız bir Arap ülkelerine değsin. <laughs>
Ay niye böyle bir araba koymuş bu adam? Helal olsun kızım. Helal olsun, helal olsun.
Vallahi billah. Herhalde hayatımın bir ilkini yaşıyorum.
Havalimanında.
Havalimanının içinden trenle gidiyoruz.
Adını sen getir. Yok ondan değil.
Ha.
Bu niye bu kadar şişman oldu? Ama hiç de şişman görmedim ya.
Aynen. Bir en şişman biziz burada be.
Vallahi billahi.
İlk defa böyle bir şey yaşıyorum şu anda.
İnsansız metro.
Evet, insan yok.
Şöyle halen bulamadık.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bayağı büyük bir havaalanı.
Can canlı bir havalimanıymış. C on dört,
İlk defa, ilk defa kuyumcu gördüm havaalanında.
C on sekiz, C...
Ve on bire
Vallahi Faslı arkadaşlarımız elimize tutuşturdu vallahi.
hurma ne verdi? Bir de şey, aroma çaydı.
Hurma bir de agava. Kahve kahve.
Vallahi güzel bir çaydı.
Yalnız biz var ya yanlış yerden yürüyoruz. Elif gel. Hmm. Ben o vurmaya bak. Vurmanın kalitesine bak yani.
Diyorum ya. İçine bir de ceviz koysalarmış. Değil mi? İçine bir de ceviz koysalarmış.
Ali. Sıkıntı yok, yetiştim. <laughs>
Alif.
Maşallah. Taklayayım.
And it's Mister Khalil.
Yes.
Thank you so much. Pleasant flight.
Thank you.
Thanks.
Thank you for choosing Qatar Airways. Yes, sir, your passport, please.
Ha, bekleyecek miymişiz burada? Ali, çay kaşığı ister misin? Üçlü müymüş giriş?
Evet, bu da ikinci uçağımız kanat üstüymüş.
Hep kanat üstünde gidiyorsun.
Ha, yapacak bir şey yok. Bu sefer neler varmış neler.
Ama hayret bir şey. Sanki sen mi taşıyorsun?
Yine getirdin bunu.
Ben kendim taşıyorum.
Bir yerde yastık veriliyor.
Aa.
Daha yastık getiriyor.
Hayır, ben bunu seviyorum. Sana taşı dedim mi? Hayır.
Evet diyorsun. Ya olan bana oluyor.
Şiddetli geçiyor. Sen ne yapıyorsun da? Sen mi taşıyorsun?
Al şunu, evet al şunu koy diyor.
İşte değil.
Şuna bak diyor. Şunu götür diyor.
İşte değil. Ha işte değil.
İyi, bundan sonra üç ay boyunca hiçbir şeyine taşımayacağım.
Taşırsın.
Ne?
Taşırsın. Şimdi de Doha'dan Kuala Lumpur için Kuala Lumpur için kalkış. Artık yorgunluktan konuşamıyoruz. Yani Doha'dan Kuala Lumpur'a gidiyoruz. Qatar Air bize neler vermiş bakalım. Yolculuk için neler vermişler.
Dışarısı otuz bir dereceymiş.
otuz bir derece mi? Bir tane böyle gözünüzü şöyle kapatıp uyumak için.
İki çift, bir çift çorap.
İki çift çorap. Biraz önce millet ayakkabıyı çıkardı. Ortalığı bir koku sardı. <laughs> İğrenç bir koku sardı. Herkesin ayağı tabii kaç saattir ayakkabının içinde. Sabaha karşı yapacağınız için bir diş fırçası, bir macun. Kulaklarınızı tıpaç yapmak <laughs> için de kulak tıkacı mı deniyor? Dopya, dopyanın Türkçesi neydi?
Ne bileyim, ne bileyim ben. Tıpa.
Kulak, kulak tıpası herhalde. Yalnız Qatar Air ucuza kaçmış. <laughs>
Türk Hava Yolları şey veriyor.
Türk Hava Yolları bayağı bildiğin tuvalet çantası veriyor.
Ha, evet.
Artık yapacak bir şey yok. Ekonomik kriz var. Ya çorabın da lastiği bayağı şey.
Hafif mi?
Şey yapmaması için. Bileğe sıkmaması için. Böyle. Herhalde günün en sevdiğim saati.
Görüntüye bakar mısınız? Ne kadar güzel. Bu arada inişimize az kaldı. Çok şükür tekerlekler yere değdi. <laughs> Ve Kuala Lumpur'a geldik.